Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanaryalar, harika görünümleri ve güzel sesleri ile tanınırlar. Evcilleşerek evde bakılabilen bu kuşlar aslında vahşi canlılardır. Tarihleri on beşinci yüzyıla dayanan Kanaryalar İspanyol denizciler tarafından keşfedilmişlerdir. Bilimsel adları, Serinus canaria, olan bu sevimli kuşlar, İspinözgiller, bilimsel ismiyle Fringillidae familyasının üyeleridirler. Kanaryalar adlarını Latince karşılığı, cannari, olan ve köpek anlamına gelen kelimeden alırlar. Taşıdıkları bu ismi Fas'ın batısında bulunan ve İspanya'ya bağlı olup Atlas Okyanusu'nda yer alan Kanarya Adalarına vermişlerdir. Doğada göl ve nehir gibi deniz ile okyanuslara nazaran daha küçük su kaynakları etrafında yaşam süren Kanaryaların anavatanlarından biri Kanarya Adaları iken sıklıkla görüldükleri diğer bölgeler ise yine Atlas Okyanusu'nda bulunan Madeira takımadaları ve Azorlar adı verilen takımadalar topluluğudur. Dünyaya bu üç takımadadan yayıldıkları bilinen Kanarya kuşları Orta ve Güney Avrupa ile Ön Asya yaygın şekilde görülür. Ayrıca bu güzel kuşların Türkiye'nin hemen hemen her yerinde bulundukları da bir gerçektir. Kanaryaların türe özgü özellikleri. Anavatanları Atlas Okyanusu'nda yer alan Kanarya, Azorlar ve Madeira takımadalarıdır. Ülkemizin her yerinde de yaşadıkları bilinmektedir. Bilimsel adları Serinus canaria'dır. Ötücü kuşlardır. Evcil olanları tamamen sarı renkte olabilir. Bazı türlerinde ise kanat ve kuyruk uçları beyazdır. Yabani kanaryalarda doğada saklanmak ve böylece av olmamak için kahverengi çizgiler bulunur. Ortalama boyları on beş ila yirmi santimetre kadardır. Alt türleri bulunmamakla birlikte roller, Norwich, Border, Malines, Gloucester, Yorkshire ve Cerest kanaryası gibi farklı türleri mevcuttur. Doğal yaşam alanları sulak yerler olan kanaryalar su olmadan çok kısa sürede hayatlarını kaybederler. Yuvalarını genellikle ağaç dallarına yaparlar. Hem etçil hem de otçul beslenen canlılardır. Çok hareketli, enerjik ve seri kuşlardır. Muhabbet kuşları gibi sosyal canlılar değillerdir. İnsanlara alışmaları zaman alır ve asla insanlarla çok yakın ilişki kurmaya yanaşmazlar. Ömürleri dokuz ila on iki yıl arasında değişir. Ama iyi bakılan bir kanarya on beş yıla kadar yaşayabilir. Kanaryaların davranışları. Kanaryaların sosyal davranışları incelenirken bu kuşların doğada sürüler halinde yaşadıkları görülür. Bir kanarya sürüsü ortalama olarak otuz kuştan oluşur. Sürüdeki kanaryalar ikişerli gruplara ayrılarak yuvalarını koruma görevini üstlenirler. Kanaryaların beslenme davranışına bakıldığında ise hepçil oldukları sonucuna ulaşılmıştır. Bu kuşların ana yiyecekleri tohumlardır. Meyve, tomurcuk ve tohumlarla beslenen bu güzel kuşlar, böcek larvaları ile küçük böcekleri de yerler. Ev içinde kafeslerde beslenen kanaryaların ana besin kaynakları ise kanarya yemleri olmaktadır.
Ayrıca evcil kanaryalar özel vitaminlerle de desteklenebilir. Kanaryalarda üreme davranışı yılda iki ya da üç kez gerçekleşir. Bu sarı kuşlar Mart ayından Temmuz ayına kadar üreme dönemine girerler. Yaşadıkları bölgenin iklimine göre sıcak ayların devam edişine göre bu üreme döneminde değişiklik gözlenebilir. Üreme dönemi sonunda dişi kanaryalar üç ile beş civarında yumurtlar. Kuluçka sürecinde erkek kanarya dişisine yiyecek getirir, iki haftalık kuluçka süresinden sonra yavrular yumurtadan çıkar ve yaklaşık üç hafta sonunda bağımsız olurlar. Ayrıca kanaryalar çok güzel bir sese sahiplerdir ve yavrular ötmeyi ebeveynlerinden öğrenirler. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.